Evet arkadaşlar, malum internette çok dolaşan derede altın bulma olayı gerçek mi değil mi? Şimdi bunu denemeye geldik kardeşimle. Şuraya gördüğünüz gibi düzeneğimizi kurduk. Kendi yaptığımız bir düzenek. Ve burada bir tam ortada ağacın olduğu yer, şöyle genişten göstereyim sizlere. Burasının toplayıcı olduğunu düşünüyoruz. Şimdi burayı biraz açıp buradan eleme sistemimize başlayacağız. Mesele zaten bu işin tozunda. Çok küçük parçacıklar oldukları için tozunu da kullanmamız gerekecek.
O derede altın bulamayan adam gelsin bizi bulsun.
<laughs> İddialısın. Bakalım bu videonun sonunda bulabilecek misin?
Onu eklemeseydin iyi olurdu.
<laughs>
Demir tozunu göremiyorum.
Şurada bir şeyler görüyorum ama parlak parlak.
Demir tozunu göremedim daha.
Demir tozu çıkmadı mı?
Toz, mikron.
Şu suyundan bir kurtulsana şunu.
Şöyle yapalım.
Suyunu atsana, az bir şey at suyu. Tamam.
Zaten şuradan da belli oluyor zaten.
Yok. Burada aradığımızı bulamadık. Denemeye devam. Nerede kalmıştık? Köpeğimiz de sıkıldı ama pes etmiyoruz. Aramaya devam ediyoruz. Şimdi şurada bir deneme yapmıştık. Burada başaramadık. Şu karşıdaki köşeden, ağacın dibinden aldık. Eleme sistemiyle yaptık bir sefer. Savansız, savaksız. Bundan kabasını eleyerek ufaklarını kovaya doldurduk. Ve şimdi bunlarla deneyeceğiz. Bakalım bir sefer olacak mı?
Bak. Mikron derecede altın tozu var.
Mikron derecede yaklaştırıyoruz. Gösterebildiğim kadar gösterdim.
Buranın analizini yapmış olduk. Asıl şunun dibini almamız lazım.
Buradaki denememiz bu kadar. Şimdi başka bölgeye geçiyoruz. Diğer bölgede görüşmek üzere. Dediğim gibi diğer bölgeye geçiyoruz. Malum müzikçi de olmaz. Moral depoluyoruz. Diğer bölgede belki bir şey buluruz. Göreceğiz. Yeni bir bölgeye geldik. Gördüğünüz gibi akıntının olduğu bir bölge. Burada biraz taşlıklar var. Ben gözüme bu noktayı kestirdim. Bu nokta bariyer gibi gözüktüğünden dolayı burada bir birikim olduğunu düşünüyorum. Biraz da akıntı var tabi. Ortalardan alamayacağız. Doğal olarak bu dip noktalardan alacağız. Şu taraflar biraz kaya. Uzun bir dere burası. Malzemelerimizi bu noktaya getirdik. Şöyle size etrafı biraz göstereyim. Burası kışın su dolduğu zaman buraları falan komple dere. Bu gördüğünüz noktaların hepsi dere aslında. Suyun çekilmiş hali bu. Kışın buralara kadar ulaşıyor. Yani şu şekilde gördüğünüz gibi. Yani şurada gördüğünüz yerlerde bile çıkaracağınız topraklardan analiz yapabilirsiniz. Başka kişiler de var burada. Balık tutuyorlar. Güzel bir noktaya benziyor. Birazdan sistemi kurduktan sonra tekrar göstereceğim.
İşte bu kök var ya.
Evet. Buradan değerli taş çıkarmayalım. Bak orada bir örtü var. Al o örtüyü. Örtünün altında bir şeyler gizlenmiş. Bu örtünün içerisinde birçok şey vardır İbrahim.
Kaya.
Yani
Nasıl bir kaya? Bilmiyorum.
örtünün içerisinde diyorum. Bu bayağı bir şey tutmuştur bu örtü. Bu örtüyü yani direkt pana atalım bence. Evet, toprak örtü. Bu örtüyü alalım, pana atalım direkt. Su onu süzgeçler. Savak. Bunu al böyle komple. Evet, güzel bir örtü bulduk. Yani bir nevi savak görevi yapan bir örtü bu. Bu örtünün içerisinde kim bilir neler var. Hadi gidelim.
İçindeki altınları döküyor.
Evet. Profesör konuştu.
Bakar mısın?
Evet, siyah nokta. Kirli değil mi o? Demir tozu mu? Demir tozu. Belli. Toz.
Şuraya bak.
Mineralin bol olduğu anlamına mı geliyor?
Yok yok, şuraya bak. Parmağımın ucundakine bak.
Altın mı?
Pirit değil.
Evet, altın.
Bak.
Su oynatmıyorsa
Altın. Gördün mü?
bu parça en sona çökecek hepsi. Hadi bakalım.
Sonunu bekle, sonuna.
Sonu güzel <laughs> olacak. Böyle gözüküyor.
Onunla birlikte hareket ettiği için.
Bak o gördüğümüz altın parçası bu işte.
Oo bak. Bak.
Altın parçası bu.
Bak. %1 milyon. Bak %1 milyon.
Altın.
Kesinlikle ve kesinlikle altın, buyur. İstersen ez. İstersen kır.
Bulduk.
<laughs> Buyur.
<laughs> Evet, en sonunda bulduk.
Buyur.
Dur netleştireyim.
İşte. İşte şöyle elimize alalım.
En sonunda bulduk.
Ezilmiyor, kesilmiyor, biçilmiyor. Buyur. Su oynatmıyor. Demek ki neymiş? Su oynatmadığı zaman
Dibe çöküyormuş.
bak istediğin kadar salla, oynamaz.
Dur oynatma bir saniye. Evet. Şu an ekran havadan dolayı rengini tam gösteremiyoruz ama bildiğimiz altın bu. Bildiğimiz altın yani. Parlaklığından belli. Ve altın bulmanın sevinci bu.
Tamam, doğruymuş.
<laughs> Bu da altta kalanlar. Bunu da deneyeceğiz.
Aşırı
Şimdi olay biraz daha heyecanlı olmaya başladı. <laughs>
derecede demir tozu var bunun içinde.
Gel bunu şu parçayı alalım içinden. Panlamaya devam.
Dur, ona
Şimdi bizim ilk bulduğumuz altın olduğu için biraz heyecanlıyız tabi.
şişemiz dur, şey yapalım.
Şimdilik videoyu biraz duraksatacağım. Hazırlıkları yapalım.
Abi.
Bunu alalım içerisinden. Birazdan diğer panlamada videoya devam edeceğiz. Evet, ucunu biraz kaldırdık havaya. Çünkü çok meyil olursa suyla beraber koyduklarımız gider. Böyle biraz daha iyi oldu sanki.
Tahtanın orası biraz açılmış mı?
Yok. Altı mı?
İleriye doğru.
Yok yok, iyi böyle.
Ayağımı batırma vuruyorum ama tahta yamulmuş biraz.
Ne yapmak istiyorsun? Söyle ben yapayım.
Şöyle hafif olanlar gidiyor zaten. Çok fazla da yapmayacaksın. Arada bir karıştırıp dibe çökerteceksin ağırlıkları. Hafif olanlar gidiyor.
Buyur.
Buldun mu? Evet.
Bir tane daha.
Bir tane daha çıktı. Oynuyor mu?
Demir tozunun içinde. Çok ufak. Pirit normalde şöyle yapmayla oynar bak.
O oynamıyor. Işıktan dolayı fazla belirgin değil ama biz burada sapsarı bir şekilde görüyoruz.
Tekrar eve geçtiğimizde çekeceğiz.
Evet, kuru bir noktaya aldığımızda net bir görüntü vereceğiz sizlere.
Ben zannediyorum ki bu demir tozunun içinde de daha çok var.
Bakalım inşallah bulacağız.
Çalışma yapmaya değer. Sadece iki kova aldık değil mi?
İki kova.
İki kovayla yaptık. Sadece iki kovada bir parça bulduk. O da gelişi güzel yaptık. Hiç böyle dikkat etmedik. İlk parçamızı
Bu zaten bizim ilk denemelerimiz. Biz araştırma yaptık ama denemeye çıkmamıştık. Bugün denemeye çıktık beraber kardeşimle. Sonuca ulaştık. Evet. İlk girdiğimiz noktada bir sonuç elde edemedik. Ve yerimizi değiştirdik. Şu an sonuca ulaştık.
buldum.
Bulduk mu? Evet, çıktı. Nerede?
Evet, şurada.
Şurada. Evet. Diğer parça da o. Gördüğünüz gibi iki parça çıktı. Şurada köşeye çektik. İki parça.
Çok ufak, çok ufak.
Minik.
Şurada bir beklentim var, bakıyorum.
Evet bak gördüm, bir tane kaldı orada, oynamıyor bak. Tek.
Ben çok gördüm. Sen de gördün mü?
Gördüm. Şu an 3 parça, 3 küçük parça görüyorum.
1, 2, 3, 4, 5. Çok ufak. Evet, şurada bir şey var. Şurada bak, şurada bak şimdi. Yavaş yavaş çekiyorum.
Altınlar gördüğünüz gibi kalıyor. Şu nokta olan 1, 2, 3. Şurada da çıkacak bir şeyler. Şu an noktaları, o sarı noktaları görüyorsunuz.
1, 2, 3 parça.
Bir saniye tekrar göstersene bir. Bir saniye tekrar göster. Dur. Evet.
Şurada. Tam parmağımın ucunda.
Evet gözüktü. Tamam, diğeri.
1. Çok ufak mikron.
2, 3, 4 parça.
2, 3 ve 4. parça.
Bir parça da şişemizde vardı. 5 parça bulduk burada. Ama çok küçük parçalar.
Şöyle bir araya çekmeye çalışayım.
Yani kaç gram gelir bilemiyoruz. Deneyeceğiz.
Gram gelmez bunlar. Yani
Bunları da suyun içerisine alalım.
Bunu nasıl alacağız şimdi?
Onu bir çubuk yardımıyla.
Şırınga almamız lazım da yanımıza.
Bir çubuk yardımıyla. Evet arkadaşlar, istediğimizi bulduk. 5 parça mıydı?
5 parça. Çok ufak arama.
5 parça küçük parçalardan bulduk. Bunu şişenin içerisine alıyoruz. Şimdi videoyu burada sonlandırıyorum. Kalan kısımları da aynı şekilde test edeceğiz. Testin sonunda yine parçalar bulursam videoya ekleyeceğim.